Kleine steht auf und denkt, ich habe Hunger, ich will auch essen. Ich stehe jetzt auf. Und dann macht er zuerst sein Bett mit einer schönen Aussicht, tut er zuerst das Bett vorbereiten und dann steht er auf. Dann kommt er zum Morgen und denkt, oh Mami, was hast denn du mir da vorbereitet? Salat. Ich will
Bir ayıcık varmış. Soğuk ve karlı bir ülkede yaşıyormuş. Burada çok eğleniyorum biliyor musun? Farklı farklı arkadaşlarım var. Bir gün bu kutup ayısı gezerken tavşanla karşılaşmış. Tavşan ona demiş ki çok iyi bir fikrim var. Hadi gel birlikte oynayalım. Tavşanla çok eğlenmiş. Daha sonra beyaz tilkiyi görmüş. Beyaz tilki ona demiş ki kar toplarını yutalım mı birlikte ağzımızı açar. Uykuya gidiyoruz. Ne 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 ne. Lay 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 lay.
Oh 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 oh. Oh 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 oh. Oh. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Biri biri bu. Aa, ne yapıyorsun anne ya? Oh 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 oh.
Çocuğu için öğrenen ve kendini geliştiren güzel ebeveyn kanalıma hoş geldin. Güvenli bağlanma sorunu, aşırı stresten beyne zarar, öğrenilmiş çaresizlik. Uyku eğitimi gerçekten bunları oluşturuyor mu? Uyku eğitimi değil, pedagojik olmayan yanlış yaklaşımlar bunları oluşturuyor. Uyku eğitimini pedagojik yaklaşımlarla verdiğimizde çocuğa zararı değil, birçok yararı ve katkısı var. Ben anne olarak 5. ayı doldurduk ve uyku eğitimini verdim. Bir eğitimci olarak da şunu fark ettim. Bu anne babalar için muhteşem bir fırsat. Çocuğun gelişme dönemlerinde sabırlı, kararlı, istikrarlı davranışlar sergilememiz gerekiyor ve bunda çok zorlanıyoruz. Uyku eğitimi bence bebek için ve ebeveyn için yaşamın ilk eğitimi ve sabırlı, kararlı olmayı öğrenebileceğimiz muhteşem bir fırsat. Uyku eğitimi neden verilmeli? Bu videomda bunu anlatacağım ve uyku eğitiminin zararlı olmadığını, aksine yararlı olduğunu sizlere açıklamaya çalışacağım. Uyku eğitiminin birçok ayrıntısı var. Uyku eğitimini uyku koçlarıyla birlikte vermenizi öneriyorum. Ben bütün ayrıntılarına girmeyeceğim ama Unutulmaması gereken birkaç şeyi de hatırlatmak istiyorum videonun sonunda. Şimdi ne demiştik? Bebekler dünyaya geliyor ve dünyaya geldiklerinde ilk saniyelerde ilk yaptıkları şey ne? Çığlık atmak ve ağlamak. Aslında bize o kadar güzel mesajlar veriyorlar ki. Dünyaya geldiğinde ilk yaptığı şey çığlık atmak ve bağıra bağıra ağlamak olan bebek diyor ki becerilerim gelişmedi, hazır değilim, stres altındayım, birçok şeyi yapmak istiyorum ama yapamıyorum, yardımına, desteğine ihtiyacım var. Bu stresi yaşıyor bebekler. Lütfen bunu kabullenelim. Lütfen ağlamaları kabullenelim. Bebekler ağlar. Bebeklerimizi hemen susturmak istiyoruz aslında. Ağlamayı çözmek mi istiyoruz her zaman? Yoksa bazen çok yorgun, çok stresliyiz ve artık ne olur ağlamasın diyerek aslında kendimiz için mi o ağlamayı durdurmaya çalışıyoruz? Tabii ki ihtiyaçlarını anlamaya çalışacağız ve çözeceğiz anne baba olarak ama bebekler ağlar. Lütfen bu ağlamayı kabullenin. Lütfen güçlü ve sabırlı olun. Lütfen ağlamalarda sakin kalın. Bebeğiniz sizi hissediyor. İhtiyacı olan onu almanız, sizi hissetmek ve sizin sakin olduğunuzu hissetmesi çok önemli. Her şey yolunda demek ki, her şey yoluna girecek demek ki hissini ancak bu şekilde verebilirsiniz. Öncelikle ne yapıyoruz? Ağlamaları kabulleniyoruz. Bazen tok da olsa, gazı çıkmış da olsa, uykusunu almış da olsa ağlayabilir. Bu ağlamaları kabullendikten, ağlamalara karşı güçlü olduktan sonra uyku eğitimini vermeye başlayalım. Neden vermeye başlayalım? Uyku eğitimi hem çocuğun kesintisiz uyumasını, gerçekten daha sağlıklı, daha güçlü büyümesini sağlıyor. Bu kesintisiz uykular hem bebeğe iyi geliyor hem ebeveyne iyi geliyor. Bakın ben 6. aydan sonra bebeğim 8'de uyurdu ve sabah 8'e kadar tık yok. Eğer anne babaysanız ve küçük bir bebeğiniz varsa bunun ne demek olduğunu, nasıl büyük bir şans olduğunu biliyorsunuzdur. Akşam 8 olduğunda biliyordum ki eşimle sohbet edebilirim, filmimizi seyredebiliriz. Gerçekten bu çok önemli. Anne baba olduktan sonra şöyle düşünüyoruz. Ben artık sadece anneyim. Hayır, ben artık sadece hayır değilsiniz. Siz hala bir eşsiniz. Hala o adamın sevgilisi, o kadının sevgilisisiniz ve bir şeyleri paylaşmaya devam etmelisiniz. Bunları tamamen yok ederseniz bir süre sonra mutsuz olursunuz. Mutsuz bir eş, mutsuz bir anne, mutsuz bir baba demektir. Mutsuz bir anne, mutsuz bir baba bir çocuğu mutlu edemez. Önce bu düzene ihtiyacımız olduğunu kabul etmemiz ve bunu görmemiz gerekiyor. Bu düzen oluştuğu zaman çocuk gerçekten yemek saati belli, oyun saati belli, uyku saati belli. Uyku eğitimini verdiğinizde ve bu uyku düzeniniz oluştuğunda bir bakacaksınız ki sizin gününüz hiçbir program yapmamışsınız ama yapılmış gibi akıyor ve çocuk daha sakin. Bir kere bundan dolayı verilmeli ve de Bizim amacımız bağımsız bir birey yetiştirmek, bağımsız, güçlü bir birey yetiştirmek. Bakın ne demiştik? Bebek adımlarını attığı, yürüdüğü anda artık bebek değil, çocuk, bağımsız bir birey demiştik. Yaşamda hiçbir şeyin garantisi olmadığını unutmamamız gerekiyor. Hepimiz istiyoruz ki uzun yıllar sağlıklı, mutlu yaşayalım ama bunun garantisi var mı? Yok. Siz Allah korusun tak diye gittiğinizde bir şey olduğunda amacınız şu olmalı: güçlü bir birey, kendi ayakları üzerinde duran bir birey yetiştirmek istiyorum diyerek ilk günden itibaren bu mantıkla ilerlemeniz gerekiyor. Hangisi kötülük sizce? Ben size sormak istiyorum. Şimdi deyin ki ya çocuk ağlıyor, ne gerek var ağlatmaya, üzmeye, sarılalım, koyun koyuna, öpe öpe uyuyalım. Ne olacak yani? Ne zararı olabilir ki bunun? Çocuğumun ihtiyacı var, vereceğim. Şimdi bunu yapıyorsunuz. Geliyor 2,5 yaşına, 3 yaşına, 4 yaşına, hala anne baba yatak odasında. Bir noktadan sonra anne baba bir şeyin farkına sonunda varıyor. Ya biz karı kocayız, bizim de bir özel hayatımız var. Yatak odamız bize ait. Bunun bir anda farkına varıyor ve çocuğa diyor ki sen odanda yatmalısın. Çocuk senelerce anne babayla koyun koyuna dip dibe yatmış, sonra odaya alıştırılmaya çalışıyor. Şimdi hangisi kötülük? Hangisi travma? Oysa uyku eğitimi gerçekten travma değil, kademeli bir ayrılık var. Yavaş yavaş bebeğimizi yatağına koyuyoruz, ağlıyor, strese giriyor. Tekrar alıyoruz, tekrar sakinleştiriyoruz. Yapabilirsin, yatağında uyuyabilirsin. Seni seviyorum, buradayım, okşuyoruz, sakinleştiriyoruz. Kademeli bir şekilde yavaş yavaş uzaklaşıyoruz. Ve biz uzaklaşırken tabii ki ağlıyor, tabii ki bu süreçte ağlıyor ama annesinin, babasının onu çok sevdiğini, yanında olduğunu biliyor ve hissediyor. Siz gün içinde o sevgiyi veriyorsanız, bebeğinizle ilgileniyorsanız, sohbet ediyorsanız, oynuyorsanız vicdanınız rahat olsun. Hemen her ağlamada strese girmeyin, kararlı olun. Videonun sonunda mutlaka yapılması gereken, benim de değinmek istediğim bir şey var demiştim. Bir uyku arkadaşı, bu bir geçiş nesnesidir. Bu ayrılığı kolaylaştırır. Bebekler hemen buna ilgi göstermiyorlar. Hemen tutup oynamaya başlamıyorlar. Ama lütfen kararlılıkla bunu yatakta bulundurun. Bazı bebekler bir köşesiyle oynamayı sever. Bu şekilde kendini sakinleştirir. Bazı bebekler bir köşesini emer. Bazı bebekler bunun dokusunu, bunlar yumuşaktır. Bebeğe zarar verecek hiçbir kısmı yoktur bu uyku arkadaşlarının. Böyle suratlarını kapatırlar, onun yumuşak dokusunu hissetmeyi severler. Bu şekilde kendilerini sakinleştirirler ve kendi kendilerine uykuya dalmayı, desteksiz uykuya dalmayı öğrenirler ve çok rahatlarlar. Gece uyandıklarında alırlar uyku arkadaşlarını, tekrar kendilerini sakinleştirir, uykuya dalarlar ve bir süre sonra saat başı uyanmaktan kurtulurlar.
Kötü uykulardan kurtulurlar, dinlenirler. Lütfen uyku eğitimini verin. Pedagojik yaklaşımlarla uyku eğitimi asla zararlı değil, yararlı. Bebeğinizin düzeni olsun. Hayat düzen demektir. Anaokuluna başlıyorlar, ilkokula başlıyorlar, zorluklar yaşıyorlar. Her çocuk yaşayacak. Ama uyku eğitimini almış bir çocuğun hayatında bir düzen vardır. Uyku saati, oyun saati bellidir. Anaokuluna, ilkokuluna giderken de aa evet şimdi bunun saati, şimdi okula hazırlanma saati diye bunu algılaması da kolaylaşır. Uyku eğitiminin birçok faydası var. Lütfen araştırın ve uyku koçlarıyla doğru yaklaşımlarla uyku eğitimini verin. Bebekleriniz güzel güzel uyusun, uyusun da büyüsün ninni demişler. Uyusunlar ki güzel uyusunlar ki sağlıklı büyüyebilsinler. Amacımız ne? Güçlü, bağımsız, mutlu bireyler yetiştirmek. Bize yapışık, biz onları aslında sağlıksız bir sevgi duyduğumuz için belki de farkına varamıyoruz ve bize bağımlı olduklarında "Aa, beni ne kadar çok seviyor." Bağımlı olmasınlar, bizi sevsinler, güzel bir bağ olsun aramızda. Ama bağımlı olmayalım, biz çocuğumuza bağımlı olmayalım, çocuğumuz bize bağımlı olmasın. Güçlü bireyler yetiştirelim. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Umarım bir şeyler öğrenebilmişsinizdir uyku eğitimi adına. Ne diyorduk? Sabırla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın ve videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı, hatta çok beğendiyseniz sosyal medyada da paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.
O bir su aygırıymış. Zebraları görmüş. Zebraların sesi çok güzelmiş. Diye ona benzer çok ilginç sesler çıkarıyorlarmış. Filin de hortumu koskocamanmış. Nasıl sular fışkırtıyor hortumuyla görüyor musun? Bayılmış Afrika'ya, hayvanlara. Bütün vahşi hayvanları görmüş ve keşfetmiş. Sonra çok yorulmuşlar. Artık yavaş yavaş çadırımıza dönelim demişler. Ve hepsi ama örümcekler de ağlarında saklanmışlar bir yere galiba. Göremiyoruz. Bütün örümcekler, bütün dışarıdaki hayvanlar uykuya geçiyor. İyi uykular hayvanlar. İyi uykular hepinize.